Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. 60 Seconds neydi? Reatomizer oynamaya devam ediyoruz. 46. gündeyiz. Anamız dışarıda. Kapı çaldı gene. Ne yazık ki bu sefer arkadaşlarımıza yardım edemedik. Aynen, bir önceki bölümde yine harita istemişlerdi bizden, biliyorsunuz. Gene veremedik. Biraz hayal kırıklığına uğrasalar da kararımıza saygı duydular falan filan. Okey. Aç mıyız? Açıkta mıyız? Açız. Yemeğimiz sıkıntılı. Bitiyor. Yeşil pijamalar içinde bir grup insanın sığınağımızın kapağına vurmalarını hiç beklemiyorduk. Bir grup genç insanın. Tamam. Ama yine de öyle bir olay yaşandı. Ayrıca kendilerini mutlu insanlar olduklarını ve zenginden alıp fakire vermek istediklerinde ısrar ettiler. Biz oldukça fakiriz. Belki birkaç yeni arkadaş edinebiliriz. Onları içeri alsak mı? Alalım abi. Yapacak bir şey yok. Öleceğim çünkü. Ha, ama bizi soyabilirler. Soyarlarsa sıçarız. En fazla sıçarız yani. Hadi ne oldu? Silah mı gitti? Silah gitti. Silah gitti. Yemeklerimiz duruyor. Suyumuz duruyor. <laughs> Şu mutlu insanlar hiç de mutlu çıkmadılar. Bize zengin olduğumuzu ve varlığımızı nükleer çölün geri kalan %99'u ile paylaşmamız gerektiğini söylediler. Birkaç şey alıp gittiler. Onları durdurmak için bir şey yapamadık. Yeşil kıyafetleri bizi çok fena hipnotize etti. Biz mi zenginiz ya? Bizden daha fakirim var. Ölsünler lan bizden fakirler. Başımıza belayı aldık abi, gördünüz mü? Aha. Mızıka karşılığında istemiyorum abi ya. İşte belki mızıka işime yarar. Annemiz geldi. Ne olur bir şeyler getirmiş ol kız. Aa, silah getirdi. Aa, gaz maskesi gitmiş. Allah seni kahretmesin ya koca kafa. Kızların nükleer çölü dolaşacak kadar cesur olmaları çok güzel. Ama maalesef ellerinde bize göre bir şeyler yoktu. O yüzden tekliflerini reddettik. Tamam. Geri geldi. Evimizi satıp başka bir yere taşınmayı düşünüyorduk. Ama gerçek şu ki olayların bu noktaya varacağını hiç düşünmemiştik. Eski evimizi özlüyoruz. Bir göz atıp hala ayakta duran kısımları var mı diye bakmaktan başka bir çaremiz yok. Çocuk odasında Tanınabilir halde olan tek mobilya yanmış masalar ve Mary Jane için aldığımız yataktı. O iki yemek iki su geldi abi. Tamam. Araba havaya uçmuş, artık kızarmış bir metal yığını. <gasps> Silah geldi. Aa, böcek ilacı gelmiş. Kendi evimizi lootlamışız ya. İyi işte. Tamam abi. Nesin sen abi? Ay yaralı. Susadın mı? Açsın. Timmy bitkin. Bitkin olması problem değil. Bir dakika. Ajanlar kağıt bardaklardan ve metrelerce uzunluğundaki bir ipten oluşan son teknoloji <laughs> bir donanım kullanarak bizi kısa süre içinde kesinlikle VIP sığınağı aldıracak bir sonraki çok gizli görevle karşımızdalar. Başarılı bir keşif gezisi gerçekleştirip gördüklerimizi günlüğe yazmamızı istiyorlar. Çocuk oyuncağı öyle mi? Dışarı kim gitsin? Çocuk gitsin. Tamam. Keşke bir haritamız olsa. Dışarıya çocuk gitsin. Çocuk gitti gelmedi. Hadi bakayım. Hadi bakayım çocuk. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri dönmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tüm iyi niyetimizle onların isteklerini yerine getirmeye karar verdik. Yurttaşlık görevimizi yerine getirdiğimiz için bize teşekkür ettiler. Ve yakında daha fazla bilgiyle geri dönecekler. Yani gittik kağıt, bardak ve ipten yaptıkları müthiş teknolojili <laughs> alete inanıp çocuğu gönderdik ama inşallah başımıza bir şey gelmez. Bir şey yemek istiyor. Bu yaralı ya. Aç, yorgun. Su. Keşke bir şey verebilsem. Ordunun bize geri dönüş yapacağından korkuyorduk. Ama nihayet öyle olmadı. Bir sonraki yayında sürekli tahliye vaatlerinden bahsettiler ve yayının sonunda kocaman bir eğer eklediler. Silahlı felaketzede gruplarının kurtarılmadan önce tüm silahlarını teslim etmelerini istediler. Bunun sebebini anlayamadık. Ama bu resmen haklarımızın ihlali demek. Öte yandan hala kanunlarımız ve haklarımız var mı, yoksa herkes kendi başının çaresine mi bakacak? Abi ne yapayım ben, tüfeği vereyim mi ya? Ben vermiyorum abi tüfeğimi. Tüfeğimi vermiyorum abi. Tüfeğimi vermem. Gerekirse kurtarmasınlar ya. Allah belanızı versin. Kurtarmayın lan. Son 10 gün. Kadının her tarafı yara bere Allah.
Evet. Bu aptal emirlere uymamaya karar verdik. Kim oluyorlar da bize? Tamam, bu aynı cümle. Bir daha okumaya gerek yok. Abi ya çok acı çekiyor da ya. Yapacak gerçekten bir şey mi? Aç. Dünyayı yedim ben. Abi sessizlikten daha sinir bozucu bir şey olamaz ve radyomuzdan başka bir şey alamıyoruz. Müzik yok, konuşma yok, hiçbir şey yok. Radyonun tekrar çalışır hale gelmesi için yapabileceğimiz bir şey var mı? Hayır hayır. Hayır, kurcalamayın abi radyoyu. Yo yo. Radyoyu kurcalamayın, radyoyu bozuyorsunuz ondan sonra. Okey. Radyoyu kurcalamadık. Eminiz teknik sorunlar yaşıyorlardır. Evet tabi, her şey yoluna girecek. Ya abi buna yapacak bir şeyim gerçekten yok. Şunu duydun mu? Sanki bir hayvan sürüsü tam üstümüzde. Eskiden güzel bahçemizin olduğu yerde tepiniyorlarmış gibi sesler geliyor. Onlara bunun bedelini ödeteceğiz. Birkaç taze yemek bulmak için mükemmel bir fırsat. Avlamaya kim gitsin? Kadın gitsin abi. Ver elini tüfeğe. Tek yön bilet mi? What? <gasps> Son mu? Yo. Nasıl son ya çocuk? Verdiğimiz kötü kararları sıralayacak olsak bu küçük gezinti kesinlikle ilk 5'e girer. Her şey iyi gidiyordu ta ki onların bir Velociraptor sürüsü <laughs> olduğu ortaya çıkana kadar. Ya da onlara benzer bir şey. Öyle olmasalar bile ete olan düşkünlükleri dinozorlar ile aynı seviyedeydi. Abi ebeveynler ölünce oyun bitiyormuş. Abi üzgünüm arkadaşlar. Anamızı dinozor yedi. <laughs> Abi anamızı dinozor yedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani keşke böyle olmayaydı. Yapacak bir şey yok. Abi güzel bir seri. Ya dedim ben zaten size hani 3-4 bölüm ancak sürer diye. Ancak anamızı kaybetmeyeydik iyiydi. Çocuk gideydi, en azından anayla devam ederdik. Ana ve kediyle devam ederdik ama gerçekten yapacak bir şey yok. Tüh, baltamız falan vardı ya. Silah da gitti. Silah gideydi, anamız geleydi. Yapacak bir şey yok. Ay tüh. Tank yapıp gidecektim ben ya. Tankım da gitti.
Arkadaşlar gerçekten üzgünüm. Bu tarz ufak serileri seviyorsanız lütfen like atmayı unutmayın gençler. Ve şu anda çıkan sosyal medyalardan da hakikaten beni takip edin artık ya. Şu Instagram'dan takibinizi alırım arkadaşlar lütfen. Çok bir paylaşım yapmasam da yayın haberlerini veriyorum oradan. Hani yayına geçtiğim zaman hikaye falan atıyorum. Yayınlardan falan haberiniz olur. Çünkü YouTube'da, DLive'da bazen bildirim göndermeyebiliyor. O yüzden oradan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde inşallah görüşmek dileğiyle. Bay bay.